İyi akşamlar Draco. Bu güzel bahar akşamında seni buraya getiren nedir?
Başka kim var? Konuştuğunuzu duydum.
Aa, sık sık kendi kendime konuşurum. Bunu çok yararlı buluyorum. Kendi kendini sorguladın mı Draco? Draco, sen bir katil değilsin.
Size öyle geliyor. Neler yaptığımı bilmiyorsunuz.
Katie Bell'i lanetleyip lanetlenmiş kolyeyi bana getirmesini ummak gibi mi? Bir şişe şarabın yerine zehirlisini yerleştirmek gibi mi? Kusura bakma Draco. Bence bu yaptıkların o kadar zavallıca şeyler ki hissederek yaptığını sanmıyorum.
O bana güveniyor ve beni seçti.
O halde işini kolaylaştırayım.
Expelliarmus!
Çok iyi. Çok iyi. Yalnız değilsin. Başkaları da var. Nasıl başardın?
İhtiyaç odasındaki kaybolan dolabı tamir ettim. Hem de tek başıma.
Dur tahmin edeyim. Kız kardeşi var. Bir ikiz.
Borgin ve Burkes'te bir geçit oluşturuyor.
Daha iyice. Draco. Yıllar önce her zaman yanlış tercihlerde bulunan bir genç tanıyordum. Bırak sana yardım edeyim.
Yardımını istemiyorum. Anlamıyor musun? Bunu yapmak zorundayım. Sizi öldürmek zorundayım. Yoksa o beni öldürecek.
Bakın, burada kimler varmış. Aferin sana Draco.
İyi akşamlar Bellatrix. Bizi tanıştırman yerinde olur, öyle değil mi?
Çok isterdim Albus. Ama ne yazık ki sıkışık bir programımız var. Yap şunu.
Nerede onda o yürek? Tıpkı babası gibi. Bırak onu bildiğim gibi halledeyim.
Hayır. Karanlık Lord açık konuştu. Bunu çocuk yapacak. İşte bu senin anın. Yap hadi. Hadi yap Draco. Şimdi.
Hayır.
Severus.
Lütfen.
Avada Kedavra.